Yeni asgari ücretin altında alınabilecek en iyi telefonlar. Şu an yirmi iki bin liranın altında alınabilecek beş seçeneği sizler için sıraladık dostlar. En iyi işlemci için poco X altı Pro öne çıkıyor. MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra'dan güç alan X altı Pro bu fiyata bulabileceğiniz en iyi işlemciye sahip şu an. Ayrıca ekran özellikleri ve donanım bakımından da oldukça güncel bir telefon, F P canavarı denilebilecek cinsten. İkinci seçenek Vivo V otuz. İnce tasarımıyla öne çıkan bir seçenek ve Snapdragon yedi gen üç işlemciyle birlikte güçlü bir telefon. Ekranı da gayet başarılı. Ayrıca dört yıl pil garantisi avantajı var. Daha zarif bir seçenek arayanlar için göz atılabilir. Samsung sevenler için yirmi iki bin lira altındaki en iyi ve en güncel seçenekse Galaxy A elli beş. İşlemci gücü olarak öncekilerden biraz geride olsa da Samsung'un beş yıl yazılım güncelleme garantisiyle birlikte uzun süre sağlıklı bir şekilde çalışacak bir telefon. Ekranı ve kameraları da fiyatına göre başarılı. Biraz daha farklı bir telefon olsun, özgün bir tasarım olsun derseniz de Nothing Phone iki A öne çıkıyor. Ekranı güzel, RAM ve depolaması güncel seviyede ama işlemcisi diğer adaylara göre geride kalıyor. Yine de üzmez. Biraz daha farklı bir Android deneyimi isteyenler göz atabilir. Son olarak yirmi iki bin lirayı bir tık geçebilirim diyenler için Honor iki yüzün on iki gigabayt RAM'li versiyonu öne çıkıyor. Snapdragon yedi gen üç işlemci, on iki gigabayt RAM ve yapay zeka ile birlikte güzel bir deneyim sunuyor. Hem tasarımı biraz daha premium olsun hem de güçlü bir telefon olsun diyorsanız göz atabilirsiniz. Peki sizce en iyisi hangisi?